Tebrikler Emre. Muhteşem. Peki, hoş geldiniz. Hemen jüri üyelerimize dönüyorum. Ebru Gündeş.
Efendim.
<laughs> Kusura bakmayın, sizi düşüncelerinizden buraya aldım ama.
<laughs> Rica ederim efendim. Ee, Emre çok düzgün e, şarkı söyleyen bir insan. Ee, çok da keyifliydi bence. Ee, bilmiyorum diğer jüri üyelerimiz ne söyleyecek.
Ama siz beğendiniz.
Ben beğendim.
Ne güzel, çok güzel. Orhan Gencebay mikrofonu aldı.
Allah rahmet eylesin, sevgili Selahattin ağabeyimizin eseri idi bu. Ee, ben bunu çok yapılışından tanırım. Yani daha doğrusu bestelendiği zamandan tanıyorum ve Emre hep Uşakçıydı. Geçen de de yine Uşak yapmıştı ama bu defa Muhayyer Kürdi dedi. Olsun, çok güzel. Çok güzel yorumladı Emre. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Bir başlarken bir, bir erken giriyordu, son anda yırttı.
Bülent Ersoy.
Değil mi Emre?
Evet, evet.
Son anda yırttı. Bir sıs dedi, sonra bir durdu.
Sonra şey yaptı, yani sanki Aranami'yi kendisi de iştirak ediyormuş
Sizden hiçbir şey kaçmıyor.
Sizden, sizden de hiçbir şey kaçmıyor diyor.
gibi yaptı ama tabii kaçar mı ayol?
E bizi buraya zangoç diye oturtturdular.
Estağfurullah.
Ama girmedi.
Buyurun Bülent Hanım.
Çok şükür.
Girmedi.
Bir S'si çıktı sonra
Yani onun için o yapılan hareketlerde e, girmeye e, teşebbüs de e, negatiflikle değerlendirilemez, değil mi efendim?
teşebbüs var da <laughs> tam teşebbüs değil.
Teşebbüs var ama tam teşebbüs yok.
Nakıs teşebbüs.
Ben evet, e, e, tabii canım, eylem eylem yok.
Düşünce ayrı, eylem ayrıdır. Evet.
Onun için e, suç unsuru teşkil etmemiş <laughs> durumda efendim. Güzel okudu.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Armağan.
Bugün biraz seni jonglör gibi giydirmişler.
Kim gibi efendim?
Jonglör.
Ben anlamadım.
Birazdan eline üç tane top verecekler, sen de çevirecekmişsin gibi duruyor.
E, Kahtalı Mıçı'ya doğru gidiyoruz.
Allah Allah.
Nasıl?
Kah.
Kahtalı Mıçı'ya doğru gidiyoruz.
Kahtalı mıçıya doğru.
Evet.
Yok canım, kahtalı mıçı bunu giymez.
Yani Kahtalı Mıçı nerede, jonglör nerede hiç düşünemiyorum yani.
<laughs>
Peki Armağancığım.
Söyledi, söyleyeceklerimi söyledim, puanımı vereyim.
Tamam, bir de puan verelim o zaman.
Peki.
Bu arada Armağan acaba cesaret edecek mi sevgili izleyiciler bilmiyorum.
Sekiz.
sekiz verdi.
Sekiz.
Çok teşekkür ederim.
sekiz Bülent Ersoy. dokuz Orhan Gencebay. sekiz Ebru Gündeş. Şimdi bakalım toplam kaç puan gelmiş? otuz üç. Oldukça yüksek.
Yürekten teşekkür ediyorum hepinize. Çok çok saygılarımı sunuyorum. Allah'a ısmarladık.
Emre'yi tebrik ediyoruz.
Şimdi Armağan, sana bir dost kazığı atayım mı?
At.
Sana dost kazığı atacağım. Çünkü yani hakikaten inanılmaz bir şey. Hocam, Love Story falan gibi böyle bir şey kemanla da olabilir. Böyle bir romantik bir müzik olabilir mi? Sevgili izleyiciler, şu anda Türkiye televizyonlarında çok önemli bir an yaşanacak. Armağan Çağlayan.
Bülent Hanım. Benimle evlenir misiniz?
Aa, aa, aa. Aman hoş geldin. Hoş geldin. Adres şaşırdı bu.
<laughs>
Ayol. E tabi normaldir. O kadar gördü ki artık. E, herkes bir bir...
Öyle demeyin Bülent Hanım.
Aa.
Şimdi eğer Bülent Hanım'ın benimle evlenmesini istiyorsanız... Bir dakika, daha öyle hemen değil.
Hayır mı?
Bir hafta bekleyeceksiniz, oyatacaksınız.
Evet.
Öyle hemen yok. Bülent Hanım bir düşünecek.
Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu. Bir kere daha kullanmıştım bu tabiri. Şimdi e, sakın yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Sakın yanlış anlamayın. Rating uğruna insanlar neler yapıyorlar ve bunu yapanlar da Türkiye'nin uç seviyesindeki, yani Türkiye hudutları dahilinde gelinebilecek en üst seviyedeki artistler bunu yapıyor. Olmayacak işler, birbirlerine bakışıp ağlaşıyorlar. Salya sümük, evlenir misin diyorlar. Ayol, kadının zaten sevgilisi var. Adam zaten Haliç vapuru gibi gittiği her yerde <laughs> bir çocuğu var, karısı var, falanı var, filanı var. Ben anlayamıyorum bu işleri. Sen de beni mi gözüne kestirdin?
Siz reddederseniz Ebru Hanım'la evleneceğim.
Tamam, Ebru'yu al sen bence.
Yani birimizden birini alacak.
Evet, yani muhakkak yabancıya gitmesin.
Tamam, önümüzdeki hafta.
Osmantan,
Efendim?
Ah.
önümüzdeki hafta Ebru Hanım'la bize burada kına gecesi yapar mısın?
Evet.
Yapam. O ne oldu?
Topuk.
Bülent Ersoy ne oldu?
Yo, beni olmadı.
E Bülent Hanım istemiyor.
Olmadı.
Ben olmadım.
Sizden olmadı.
Yok yok, düşünecek bir hafta.
Ben öyle
Oy atacaklar, bir hafta düşüneceğiz
Bülent Hanım.
mi? La?
ikimiz de.
Ben bu reyting işlerini bir
Tabii.
Osmantan.
Öyleymiş.
anlamıyorum. O zaman benim düşünmem lazım.
Bülent Hanım.
Bir de altyazı geçin. Düşünüyor haftaya diye.
Evet.
Tabii.
Geçin.
Düşünüyoruz ikimiz de, haftaya söyleyeceğiz.
Evet. Tabii. Öyle yapalım.
Bülent Hanım.
Sayın Erkır, bakınız e, nezak efendim e, esprinize çok teşekkür
Bir şey söyleyeceğim. Çok pardon.
Rica ederim.
ediyorum. Bağışlayın. Sayın Erkır,
Buyurun.
Bu tarz programlar e, da en azından benim kendi görüşüm, beni bağışlayın, affedersiniz efendim ama görüşümü ifade etmek istiyorum. Ee, sanatkarlar ne kadar halka gerçeği, realiteyi verirse o kadar e, gerçek içinde olan saygısını ifade etmiş olur. Oysa ki biz sizi çok seviyoruz, sayıyoruz ve bizim başımızın tacısınız, veli nimetimi, veli nimetimizsiniz deseler dahi icraatla ifade birbirini tutmazsa bu eşittir yalanı e, oluşturur. Halka yalan söylenmez. Olmaz yani bu. Olmamalı. Hani belki e, böyle kıyıdan köşeden birileri yapabilirler ama büyüklere bu yakışmaz. Ve ben e, tabii fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Yalnız şunu ifade etmek isterim.
Buyurun.
Bazı köşe yazarlarından bazıları, bir tane bir sarışın bir çocuk var. Böyle bir sakalları hafif uzamış gibi bir şey.
Ahmet Hakan.
Kimse Hakan Makan. Ee, isim vermiyorum ben. Orada demiş ki, Sayın Gencebay tabii kendisinin e, bunu ifade etmesi gerekli. Ama e, Sayın Gencebay da ben e, hiç karışmayacaktım ama bugünkü Milliyet Gazetesi'nde efendim zaten röportajında da kendisine yakışır tarzda ifade etmişler. Ben de bizatihi e, oraya değinmek istiyorum. Orhan Gencebay kendi janrının alternatifsiz en büyüğü.
Tabii ki.
Dikkat ediniz, eserleri hem halk hem de e, aristokrat e, kişiler tarafından da beğenilen, aynı ölçüde beğenilen ve çok nadir yetişmiş, çok nadir e, bir bestekar. Çok önemli bir bestekar. Hani geçen günü e, tartıştılar veyahut da fikir teatisinde bulundular e, Armağan Çağlayan'la. Ben orada müzikalitesine çok saygı duyduğum için biraz geri planda kalmak istedim. E, konuşmayayım dedim ama orada bir yanlışlık vardı. Çünkü sahnedeki insan ses icrakarı.
Evet.
Halbuki Orhan Beyefendi'nin göstermiş olduğu örnek Bach'lardan, Chopin'den, Mozart'tan, efendim Itri'den, e, Hamamizade İsmail'de de, Zekai'de de falan falan. Onlara gösterdi. Yani oradaki musikiyi musiki adına e, yapmak, e, o bestekarlık e, alanında onlar dahi e, seviyesine erişmiş. Ama ben olsaydım, ben olsaydım o örneği verirken Münir Nurettin derdim. Zeki Müren derdim. Efendim e, Alaeddin Yavaşça üstadım, hocamı söylerdim. Bekir Sıtkı Sezgin rahmetli efendim üstadımızdan bahsederdim. E, klasik ekoldeki. Hoş Zeki Bey dömidir. Hem klasiği yapar, yap, yapardı. Fevkaladenin fevkinde sahneyi de aynı şekilde zaten tescilliydi. Ama ötekiler e, yalnız hani sanatı sanat adına yapan ustalardı. Ben onu e, tabii kendimce biraz e, şey gördüm ama karışmadım. E, şimdi şunu söyleyeceğim. Burada efendim bir şeyler yazılıyor. Orhan Gencebay orada niye e, çok üzüntülü, ben nereden geldim diyor falan diyorlar. Onlar Orhan Gencebay'ı tanımıyor. Orhan Gencebay beş yüz kere düşünür, bir kere karar verir. Benim bildiğim kadarıyla. Öyle. O sağ ayağını besmeleyle atmadan evvel son derece düşünür. Artısını eksisini, getirisini götürüsünü. Orhan Gencebay buraya gelirken buranın ne tarz bir e, efendim içerik taşıdığını bilmiyor muydu? O her yeri izliyor. Her yazılanı okuyor. Artı emri iradesinde e, çalış bu iş için e, efendim çalıştırdığı insanları var. Demek oluyor ki Orhan Gencebay her türlü kararını verdi, geldi buraya oturdu. Onun için geçmiş olsun. El Fatiha. Bunu bir kere söyleyemezsiniz. Kaldı ki neye istinaden buraları kritize ediyorsunuz? Şimdi biraz masanın üzerine yatıralım bakalım. Burada ne yapılıyor? İnsanları kötü yola düşürecek e, gibi göstermenin anlamı nedir? Burada tamamıyla dikkat ederseniz e, bilhassa ikimizin yorumları sanat adına ve tamamıyla efendim e, bu bağışlayın, affedersiniz. Yani müzikal adına demek istedim.
Estağfurullah.
Bağışlayın efendim, bağışlayın. E, tamamıyla e, musikinin temelini teşkil edecek şekilde hangi arızayı almış, karar perdesi nedir, efendim e, yedeninde ne olmuş, e, asma kararında bilmem ne olmuş falanı filanı.
Yani bir hizmet var diyorsunuz. Burada bir hizmet müzik adına.
Evet, evet. Bu onun için böyle yüzük takarak, gelinlik giyerek, bilmem ne yaparak böyle e, hafiflemeyen bir program. Altyazı geçmeyen, altyazı geçmeyen program.
Gene de siz benim...
Tamamen e, sanat baz alınmış. E, sanat baz alındığı için de biz tabii ki burada varız ve e, bizim olduğumuz yerde de sanat baz alınacaktır. Sanat adına konuşuyoruz biz. E bunun neresi kötü? Ve bunu yazan da, bunu söyleyen de ne yazık ki benim en büyük patronum, en büyük patronumun ekmeğini yiyen, onun parasıyla e, suyunu içen, ekmeğini yiyen, çoluğunu çocuğunu geçindiren bir köşe yazarı. E siz bize değil, patronumuza da karşı geliyorsunuz. Neden? Çünkü benim patronum icazet vermiş bu program olsun ve bu şartlarda oluşsun demiş. Biz de zaten önce kendimize olan saygımızdan, sonra da efendim e, halkımıza olan saygımızdan tamamen musiki adına her şeyi değerlendiriyoruz ve konuşuyoruz, görüyorsunuz. İnsanlar da görüyorlar. Bunun neresi yanlış? O sarışın çocuk neresi yanlış?
Peki Bülent Hanım. Buyurun Orhan Bey.
Ben de birkaç cümle söylemek istiyorum. Asıl konunun benimle ilgili bölümünde şöyle bir e, son zamanlarda, son haftalarda çıkan haberler ve yazılar vardı. Benim fanatikler, beni seven gönül dostlarım, aslında o gönül dostlarının gönülleri çok geniş. E, emek, emek ve yeteneğe son derece saygı duymaktadır onlar. Gönül dostlarının e, bazıları bazı cümleler söylüyordu. Bazı köşe yazarlarımız da bazı sözler söylüyordu. Şuydu: Orhan Baba'nın Popstar'da ne işi var gibi bir takım cümleler söylüyorlardı. Ama şunu unutuyorlardı. Burası bana göre alaturka Star. Alaturka. Alaturka denilince bunu hatırlarsanız e, ilk bir iki bölümde izah etmiştim. Alaturka bize ait olan değerler, bize ait olan demektir. Yani Alaturka, Türk tarzı, Türk kimliği, Türk kültürü bize ait olan demektir. Dolayısıyla biz de bize ait olanın içerisinde altı yaşımızdan beri bulunduğumuz için alaturka bizi son derece yakından ilgilendiriyor. Ve dolayısıyla dikkat ederseniz gayet güzel bir yarışma oluyor. Gayet saygılı, sevgi dolu bazı esprilerimiz de tabii ki olacak. Bu çerçevede Çok da güzel sesler var. Ayrıca elenen bir dolu arkadaşlar var. O arkadaşlar belki kırk elli tane daha çok güzel sesliydiler. Fakat kısmet bu arkadaşlaraymış. Ve gayet güzel e, ve herkesin de kulağıma da gelen sözler şöyle. Bu yarışmayı beğeniyorlar ve ciddiyetle, zevkle izlediklerini söylüyorlar. Ben de mutlu oluyorum. Ve bizim bu, benim için bu sözleri söyleyen arkadaşlara sözüm şu ki Orhan Baba, yani benim şimdiki lakabım e, muhtelifti ama en son Orhan Baba, daha evvel Orhan abi, işte Kral vesaire, daha evvel Kont, çok küçükken yine Baba ve Göbek Orhan, muhtelif lakaplarımız vardı. Orhan Baba'nın orada ne işi var sözü bana göre yanlış bir söz. Böyle düşünmemeleri lazım. Türk müziğiyle ilgili nerede ne varsa biz oradayız ve ayrıca ben Türk müziğine çok hizmet ettim. Bine yakın eser yaptım. Bunun altı yüze yakını, dört yüze yakınını ben okudum, iki yüze yakınını benim haricimde birçok sanatçı arkadaşım okudu. Yapımcı olarak dört yüz elliye yakın albüm yaptım ki şu anda hiçbir yapımcı bu kadar albüm yapmamıştır tarihinde. Benim bir de böyle bir yönüm var. Ben hem söz yazıyorum, beste yapıyorum, aranje, aranje ediyorum, enstrümanımı çalıyorum, e, yorumluyorum <coughs> ve yapımcılık yapıyorum, işin felsefesiyle ilgileniyorum. Benim Türk müziğine vereceğim, yapacağım daha çok çalışma olacak.
Çok şey var. Evet, evet.
Hedeflerim de burada.
Kesinlikle öyle.
Bence o
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
insanlara
Bülent kardeşim benim yerime benim duygularımı ifade etti. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Sağ olsun, var olsun.
Ben de diyorum ki hepiniz iyi ki buradasınız.
layıksınız. Layıksınız.
Şeref duyuyoruz, gurur duyuyoruz burada olduğunuz için.
Ben diyorum ki o insan...
Bence bütün jüri üyelerimize, tabii Popstar da taklitleriyle karıştırılmasın. Bugüne kadar da hep en iyisini yapmaya çalıştık. Alaturka belki hepsinin en iyisi oldu ve böyle de devam edecek. Sizlere layık olmaya çalışacağız her zaman için.
Biz sevgimizle, saygımızla buradayız.
Şimdi e,
Biz Bülent kardeşim ben çok eski zamanlardan beri, yani çok eski derken daha başlangıcından beri tanıyorum ve çok seviyor ve sayıyorum. O benden küçüktür yaş olarak. Ben onu her zaman sevdim ve saydım. Takdir ederim.
Peki.
teşekkür ederim.
Çok takdir ederim.
Efendim biz şunu söylemek istiyorum.
Son bir cümle alalım.
O tarz düşün, düşünen insanlara ben şahsım olarak söyleyeceğim. Benim müzikalitem meydanda. Ee, nasıl dedim ki beyefendinin alternatifi yok. Ee, ben de e, efendim e, rahmetli vardı. Allah onu çok seviyordu, yanına aldı. Ben de e, şimdi e, alternatifsizim. Onun için e, bir de canlı performans denen bir şey vardır. O da o zangoç gibi okur o bacaksız,
Canavar gibi.
Ben,
bacaksız tabii.
Harika. Tabii.
bacaksız olan benim.
Bu
<laughs>
Harika.
bacaksız da öyle. Orada o bu bir damlacık şey şu orada büyür. Bunlar tabii çok önemli şeyler. O insanlara şunu söylüyorum. Ben sesimle döverim, bilgimle gömerim.
Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Hepinizle aynı sahneyi paylaşmaktan dolayı gurur duyuyoruz hepinizle gerçekten. Bakalım şimdi sıradaki yarışmacımız kim?
Evet.